Hepinize iyi haftalar değerli dostlar. Geçtiğimiz 5 işlem seansında işlemlerine bakacağımız 4 hissemiz olacak. Aselsan, Dohol, TR Alt ve Sasa hissemiz. Şöyle kısaca teknik analizini gerçekleştireceğiz. Aselsan'da geçtiğimiz haftalarda yapmış olduğumuz en son analizde önemli bir trend hareketinin devam ettiğini ve yabancı hareketlerin özellikle Bank of ve Citibank'ın işlemlerinin hisse senedinde belirleyici olmaya devam ettiğini gözlemlemiştik. Bu analizini gerçekleştireceğimiz 4 senette de bu durum şu an bu şekilde. Hisse senedinde çok önemli bir direnç noktasıydı. En son çizdiğimiz 218 bölgesi. Bu kademe aşıldıktan sonra bu kademenin üzerinde kalış süresi birkaç gün olursa hisse senedini haftalık olarak da yukarıya, yani 260 TL bandına taşıma olasılığından bahsetmiştim sizlere. Bu çok kısa bir süre içerisinde bu destek direnç bölgesi kırıldığı için şimdi hemen önümüzdeki haftaki temas noktası gerçekleşirse diye 256 bölgesi olarak işaretledim. Normalde önümüzdeki birkaç hafta içerisinde oluşma olasılığı olursa diye 260 bandı diye işaretlemiştim açıkçası o noktayı. Şimdi süreç birazcık daha gün bazında yakınlamış ihtimali yarattığı için hisse senedinde bu bandı net olarak haftalık olarak ilk hafta direnci olarak işaretledim. Hisse senedinde şu an önemli bir bölgenin hemen üzerinde sınırlı hareketini korumakta hisse senedi. 220 TL bölgesi önemli bir destek ve bu bölgenin altında ise satıcılarla beraber 212 bandına dönmek isteyebilir. O yüzden hisse senedinde 212 altında çok zorlamamak lazım senedi. Çünkü bu bandın altında ise artık hareketli ortalamalarında altına tekrar gelme olasılığı ortaya çıkartır. Yani bu da 195 bandına kadar da hisse senedinin çekilebilme ihtimalini ortaya çıkartır. Bu da satıcıların artmasıyla gerçekleşir. Takas tarafına baktığımız zaman hisse senedinde hafta başından gerçekleşen işlemlere baktığımızda şöyle şunu hemen aralığın 22'sine çekeyim. 22 ile 26'sı arasındaki işlemlerde net verilerde aracı kurum dağılımında hala yabancı kurumlar adına işlem yapan kurumların alışta olduğunu gözlemliyoruz. Bakın Bank of 4,5 milyon civarında lot alış gerçekleştirmiş ve maliyeti önemli direnç olarak çalışmış olan 218 TL bölgesini işaret etmekte. Ve diğer tarafta yabancılara işlem yapan yine TEB'in 2 milyon civarında bir lot alışı var. Yine HSBC yabancılar adına işlem yapıyor. O da 1 milyon civarında lot almış ki 1 milyon lotun ne kadar hissede değerli olduğunu biliyoruz hepimiz. Hisse senedinde bu yüksek alış hisse senedinin önemli destek bölgesine kırmadan hisse senedinde bulunduğu konumu en azından piyasa sallantıda ya da dalgada bile olsa korumasına olanak tanıyor. O yüzden destek direnç bölgelerini takip ettiğim sürece hissenin kısa vadede yükselişini sürdürmesini bekliyor olacağız. Sasa'da beklediğimiz oldu. Hisse kanal bandının dibini temasını gerçekleştirdi. Bu bölgeden KAP bildiriminin de desteğiyle, çünkü biliyorsunuz şirketin kısa vade borçları çok şişik gelmişti bilançoda. Bu da şirketin daha ilerisi vadede kredi çekerken kullanmış olduğu, yani bakın böyle böyle beklentilerimiz var bizim. Eğer gerçekleşmezse bu kredi yapılandırmasından faydalanamama durumuyla ilgili anlaşması varmış. Yani bununla beraber şirketin bu sorunu çözmesiyle beraber kısa vade borçların içerisinde gözüken o yüksek şişiklik azalacak. Bu şirketin bilançosunu daha iyi açıklayacağı anlamına geliyor. Çünkü kısa vadedeki borç yükünü azalttığı anlamına gelecek. Yoksa finansal bir karı yok şimdilik. Ama hisse senedinde bu olumlu olarak yansıdı. Takas tarafında çok ciddi bir giriş söz konusu değil ama çok önemli bir destek noktası olarak görünen 2.70 bölgesinden hisse senedinin tekrar tepki alabildiğini gördük. 20 milyon civarında Bankof'un 2.72 ortalamayla malı vardı zaten. Hala elinde tutmakta. Ve şurada oluşan muma baktığınız zaman bakın şuradaki oluşan mum hisse bugün 2.86 üzerinde kapanabilirse haftalık olarak yeşil bir çok güzel bir doji oluşturmuş olacak. Bunun anlamı hissede dönüş anlamına gelir ve önümüzdeki hafta 3.04 direncini takip ederiz. Hisse 3.04 bandı ne demek? Hisse senedi için o bölgenin üzerinde alıcıların artması anlamına geliyor ki çünkü birkaç ayda bu bölgenin altında işlem görüyor senedi. O bölgenin üzerinde hacmi de artacaktır, alıcı sayısı da artacaktır buna bağlı olarak. Şöyle takasını da göstereyim. 5 işlem seansında bugün şu dakikaya kadar saat 2'ye kadar gerçekleşen işlemlerde Bankof en iyi alıcı pozisyonunda 23 milyon. Hisse senedinin takas tarafını negatif yansımasını sağlayan da Ünlü'de yatırım üzerinden gelen satışlar. Ünlü'de yine biliyorsunuz hissede ana kurumlardan bir tanesi 74 milyon gibi astronomik bir çıkışı var. Yani burada vermek istediği mesaj hisse senedinin burada sınırlanmaya çalışıldığı ve bu bölgede bu yükselişin de satış fırsatı olarak değerlendirildiği bir izlenim yaratıyor. Bu nedenle hisse senedinde oluşacak doji ve hisse senedinin haftalık kapanışı önemli olacak. Bugün bu bölgenin üzerine kapatması hisse senedinde menfaatine olacaktır ki bunu deneyeceklerdir diye tahmin ediyorum. Aksi halde hisse senedi önümüzdeki hafta 2.69 bölgesini aşağı yönde kırmak isteyebilir değerli dostlar. Çünkü önemli bir destek bölgesinden tepki alamıyorsa bu bölge zayıflar. Destek görevi göremez ve bu bölge kırılır. Bu yüzden bunun takibinde olacağız. Bugünkü kapanışı muhtemelen 2.86 üzerine yaptırmaya çalışacaklar diye bir tahminde bulunmak zorunda kaldık. Dohol %38 iskontolu işlem gören bir senet ve yakın zamanda yine yatırım fonları üzerinden oldukça iyi işlem görmeye başladı. Ve birkaç hafta içerisindeki işlemlerle hissenin gördüğünüz gibi yükseliş trendini teknik bazda çok uyumlu hareket ettiğini gözlemliyoruz. Yatırım fonları son bir ay içerisinde yüklü alımlar gerçekleştirdi. Şöyle baktığımız zaman hisse senedinde bu hafta şunu güncelleyelim. Bankof'un alışlarının gerçekleştirdiğini, Bankof alışları olduğunu gözlemliyoruz. Şöyle Ekim ayının başına kadar çekiyorum bakın. Ekim ayının başından beri en iyi işlem yapan kurumlarda 9.6 milyon lot çıkış olmasına rağmen alıcılara bakar mısınız? Yatırım Finans, TEB, Bankof, QNB, genel itibariyle yabancılara işlem yapan kurumlar Yatırım Finans hariç. Bu üç kurumun Bankof yabancılar adına işlem yaptığını söylüyorum. Şimdi net takaslara bakalım. Net takaslar bunlar kimin adına bu pozisyonları gerçekleştirmişler?
Hisse senedinde şöyle Ekim başından beri gerçekleşen takas farkında kurumsal bazda neredeyse %1'lik bir iyileşme söz konusuyken en iyi işlem yapan kurumlar arasında 5 kurum arasında 46 milyon pozitif lot farkı var. Citibank 33 milyon civarında, TEB 14 milyon civarında, Emeklilik Fonu, Yatırım Fonu, Deutsche Bank, uf kurumlara bak. Muhteşem kurumlar değil mi? Hisse senedinde yüklü pozisyonlarına taşımaya devam ettiklerini gözlemliyoruz. Bu vesileyle burada verilen mesaj, hisse senedi bu hafta 19 TL kanal direncini denedi. Bu burayı sık sık denediğini biliyoruz. Ne zamandan beri? Eylül'ün ilk haftasından beri. Piyasa o kadar çalkantılı olmasına rağmen bu zaman dilimi içerisinde hisse dirayetli kaldı ve önemli bir trend kaybı yaşamadı. Bu vesileyle hisse bu hafta 19 TL üzerine bir atak gerçekleştirebilirse, seans kapanışına 3-4 saat var. Hisse haftaya 20,5 bölgesini test etmeye hazır anlamına gelecek. Bu vesileyle hisse senedinde kısa vadede işlem gerçekleştirmek niyetinde olanlar alım için tekniksel olarak bir uyum görmek isterseniz bu bölgeyi beklemek mantıklı. 19'un üzerine bir oturmayı. Ama takas tarafındaki iyileşmeye bakarsanız hisse senedinde düşüşler de alım fırsatı gibi gözüküyor tekniksel olarak. Yani hisse onun haricinde önümüzdeki hafta piyasada bir bozulma olacak olursa 17-20'lere kadar çekilebilir gibi gözüküyor. Çok büyük bir fark yok. %5'lik bir fark olduğunu gözlemliyoruz. Kısacası trendini devam ettirmesini İskontol şirketimizin takastaki iyi görüntüyle beraber bekliyoruz. Şimdi TR altta manipülasyon demek istemiyorum ama demeyeyim de zaten ayıp olur. SPK şimdi hırsızlara bir şey demiyor ama bize bir şey diyebilir. Şimdi hisse senedinde vadeli opsiyon piyasalarında da yoğun işlemler gerçekleşiyor. Geçtiğimiz haftalarda Bank of çok yüklü miktarda hem girip hem çıkmıştı ama hala 70 milyon lot var elinde. Son 2 ayda pozisyon açılmış pozisyon. Ve hisse senedinde Kasım'ın 10'undan beri gerçekleşen haftalık verilerde 1, 2, 3, 4, 5 hafta şu kanal bandının içerisinde kalmayı başardı. Hatta hisse senedi son haftada 35-37 TL bölgesine kadar dip yaptıktan sonra bir geçtiğimiz hafta 35'leri gördü. Ve buradan çok sert bir alımla kanal tepesini denedi ve bu haftayı da bu kanalın içerisinde başlamıştı. Oluşan muma baktığınız zaman eğer bugün hisse senedi bu mumu en azından 45 TL'nin üzerine kadar dolduramazsa hisse önümüzdeki hafta 42.80 altında negatif pozisyona başlayacak. Tekrar şu kanalın içerisine geri dönmüş olacak. Hissenin trendine bakarsanız ve takastaki iyi görüntünün hala korunduğunu düşünürsek, görürsek, görüyoruz da zaten. Hissenin normal şartlarda haftaya daha iyi başlaması lazım. Onun için hissenin belki seans kapanışına şu an 43,5 seviyelerinde ama 45 TL'nin üzerine atması lazım. Tekniksel olarak yatırımcıyı kendine çekmeye devam etmek istiyorsa. Bu vesileyle hisse bir sonraki yani önümüzdeki hafta 49 TL bölgesini deneme ihtimali ortaya çıksın.
Şimdi baktığımız zaman oluşan mum hisse senedinde dönüş işareti, net dönüş işareti ve bu haftanın bugün itibariyle kanal desteği bu hafta için 42-44 seviyesiydi. Yani bu bölgeye geri çekilirse hisse haftaya zaten desteğin altında başlamış olacak ve zaten düşüş trendi tekrar kendini gösterecek. Belki dip haftalık bölgesi 35-60 bölgesine kadar çekilme olasılığını ortaya çıkartacak. Ama hisse senedi bu bölgeden henüz kalktığı için sanki seans kapanmadan yukarı doğru bir sürme işlemi gerçekleşebilir gibi geliyor. Yani hafif böyle bir çakal çukal işlerimiz olsaydı, bir tahta yönetiyor olsaydık ben öyle yapardım yani. Yatırımcıyı içeri çekmek için onların görmek istediği şeyleri yapardım. Şimdi hisse senedinde önümüzdeki hafta için söylüyorum bunu. Bugün bu hafta artık 42-44 haftalık destek ama pazartesi itibariyle 42-80 hissenin haftalık desteği olacak. Bu bölgenin altında fiyatlama en azından bir gün fiyatlama yaparsa bence satıcı trafiğini oldukça kendine çekecektir. O yüzden pazartesi salı günü bu bölgenin altında 42.80'in altında kalmaması gerektiğini hatırlatır. Bu bölgenin altında alt bölgeleri satıcıların kendine çekme olasılığını ortaya çıkarttığından dolayı hisse senedinde belki pozisyon azaltma konusunda birazcık böyle hareketli olursunuz diye tahmin ediyorum. Aksi durumda 42.80 üzerinde kalırsa hafta başı itibariyle hisse senedi kısa süre içerisinde üst bantlara doğru hareketini sürdürür. Yani haftaya 49 bölgesini test etmesi yine Bankof'un pozisyonlarına takip ederek gerçekleştirme olasılığı oluşacaktır. Kendinize iyi bakın değerli dostlar. Şimdiden yeni hafta için bereketli kazançlar diliyorum sizlere.